Merhaba arkadaşlar. Şimdi Minecraft'ın yasaklanma şeylerini söyleyeceğim. Birinci olarak araba kaçırmak. Hemen araba kaçırmaya gidelim. Ve arkadaşlar gelmiş bulunuyoruz. Hemen şöyle geçelim ve sürmeye başlayalım. Minecraft yasaklanıyor. Evet arkadaşlar. Arabayı sürüyoruz şu anda. Süper. Aa, arabayı çaldım. Ve <clears throat> burayı yok etmek için mafya babası olmam lazım. Evet arkadaşlar. Mafya babası oldum. Ve şimdi hemen kan eklememiz lazım buraya. Şöyle envanterden alalım. Aa, kan. Vay canına. Süper bir kan oldu. Acaba burada neler olacak? Aa, mafya babasıyım, mafya babasıyım. Hemen ve size birkaç önerim olacak. Outlast, Left 4 Dead, Wolf Team, GTA dururken, GTA 4 dururken aralarında sadece Minecraft mı seçiyorlar? Bu sadece bir oyun. Hatta çocuklara faydalı da.
Nasıl yani? Nasıl çocuklara faydalı olabiliyor? Şöyle. Çocuklara hayal gücünü geliştirerek, büyük evler yaparak faydalı oluyor. Yani bu ne? Bu kan mı? Bu kan mı? Hayır, kızıltaş. Kızıltaş hepimiz biliriz. Madenlerde bulunan. Araba çalınıyor mu? Hayır. Daha araba diye bir şey yoktur. Minecraft'ta araba bile sürülmez. Eğer bunlar ne derseniz zombiler falan ayarlardan barışçılı almanızı tavsiye ederim. Peaceful yani. Yani bir kızıltaş meşalesinden korkuyorsanız lütfen burayı terk et. Burayı terk et. Abim bak, o kadar oyun içinde bunlara laf atarsanız burayı terk edin lan. Burayı terk edin oğlum. Oğlum burayı terk edin. Burası Minecraft. Burası Minecraft. Burası Minecraft. Burası Minecraft. Burası Minecraft. Lan burası Minecraft oğlum. Burayı terk edin. Terk edin burayı. Lan burayı terk edin oğlum. Burayı terk edin. Şuna bakın, Optifine yüklediğimden beri hala yine de kasıyor ya. Bu nasıldır? Burayı terk edin oğlum. Burası Minecraft. Burası Minecraft. Burası Minecraft. Burası Minecraft. Burası Minecraft. Burası Minecraft. Ulan burayı terk et oğlum. Vallahi oğlum burayı terk et. Terk et burayı. Terk et oğlum. Oğlum burayı terk et. Oğlum terk et burayı. Terk et oğlum. Oğlum terk et burayı. Terk et. Terk et burayı. Terk et. Terk et. Burayı terk etmesi en adi. Dı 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 dı.